Mutluluk. Mutluluğun şiiri olmaz dediler. Ben yazayım desem nispet olur mu bilmem. Titreyen ellerim var benim, kasılan kaslarım. Zaman zaman düğümlenir boğazım, konuşamaz olur dilim, anlaşılmaz olur cümlelerim. Mavi umuttur ya, nefes alır yaşarım ben. Herkes gibi. Akla deve değil ki sırtımdaki, karıncadan utanır oldum. Rüzgarında şükür eşmelerimin bir yaprak gibi önüme düşer mutluluk. Tanıdık cümleler kurulur içimde. Varlığımın sebebi sen. Bu sen değil misin? Mutluluk. Var olan her şey değil mi mutluluk? Bunca yıl sonra fark ettim. Sen yanımdasın ya. Sen gönlümün kenar dilberi, pencere kenarlarına sarılan sarmaşık. Sarıyorsun yeşillenen içimi. Şimdi mutluluğun şiirini yazsam nispet olur mu bilmem. Ürkek bir fare gibidir mutluluk. Ansızın çıkıverir deliğinden, için içine sığmaz. Çığlık çığlığa yankılanır, büyür içinde. Ağlamakla gülmek arası bir garip duygudur işte. Adı mutluluk. Yağmur sonrası toprak kokusu gibi. Nefesime dolan bu sen değil misin? Akşamın kızıldığında gözlerime dolan bu sen değil misin? Mutluluk, aynı gökyüzü altında nefes almak. Mutluluk bu değil mi? Ve sayamadığım birçok şey, varlıkla yokluk arası. Gökyüzündeki bulutlara sarılır gibi içimde saklı durur bir çocuk gülümseyişi. Şimdi mutluluğun resmini yapsam, haykırabildiğim bir mavi yeter.